Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün melek terapisi kartlarını tanıtmak istiyorum. Doreen Virtue'ye ait. Diğer kartlarını da tanıtmıştım daha önce. Aslında benzer dizayn edilmiş. Kutusu çok hoş, kaliteli, güzel bir kutu. Böyle bir kutuda geliyor. Ve kutunun içinden her zamanki bir kitapçık çıkıyor. Kitapçık da gayet kullanışlı ve güzel. Kitapçığa bakalım öncelikle. Nasıl kullanıldığı her zamanki gibi Doreen Virtue bu kullanılmasıyla ilgili açıklamaları her zaman bütün e, kartlarında yapar ve güzel açıklamaları vardır. Onların kullanılmasına, temizlenmesine, kutsanmasına ilişkin adım adım anlatmış. Baş melek Mikail'den koruma isteyin. Bir soru sorun. Kartları karıştırın. Nasıl karıştıracağınızı, nasıl seçeceğinizi, kılavuza nasıl başvuracağınızı, üç kart açılımından sonrasında birden çok kart destesiyle nasıl bakabileceğinizi anlatmış. Biliyorsunuz bu orecle kartlarında tek desteğiyle değil de daha çok onu destekleyen bir e, tarot destesiyle birlikte baktığınızda çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Ama günün kartı olarak veyahut da yine sadece bunu kullanarak da bakabilirsiniz. Kartların anlamlarına geçmiş daha sonra. Kartlar böyle dış görünüşe sahip. Çok güzel sarı ve laciverti buluşturmuş ama ilgi çekici ve kalitesi çok güzel. Kartların kalitesi çok güzel. kırk dört kart var. Doreen Virtue'nun birçok destesinde kırk dört kart var. Hemen hemen hızlıca böyle bakarsak işte kulak çakraları. Burada kısa kısa anlatmış ama kitapçıkta çok ayrıntı vermiş. Bununla ilgili sorular geliyor bana. Ee, orecle kartları nedir? Tarot kartlarından farkı nedir? Tarot kartları biliyorsunuz yetmiş sekiz adet karttır ve hepsinin anlamları bellidir. O kartlar üzerinden değişik illüstrasyonlarla ama aynı anlamlar içeren farklı desteler yaratılmıştır. Fakat orecle kartları onlardan bağımsız, daha çok kişilerin kendi yaratmış olduğu, e, tarotla çok ilgisi olmayan kartlardır. Bunları biraz daha destek kartı olarak kullanabilirsiniz.
Size bütün elimdeki orecle kartlarını tanıtmak istiyorum. Tabii oldukça fazla yurt dışından gelenler de var. Onlara da sıra gelecek ama onlardan önce özellikle e, Katina destesi ve de diğer aşk desteleri vardır bazı desteler. Onları tanıtmak istiyorum. Ama Doreen Virtue'ye ait daha çok melek terapisi, melek, baş melek, e, Mikail, e, baş melek e, koruması gibi bazı kart çeşitleri var. Onlar da hemen hemen aynı mantık içerisinde yapılmış kaliteli güzel kartlar. Onlara ilk bak ilk gördüğünüzde böyle e, biraz yabancı hissedebilirsiniz ama gün içerisinde e, ya zaman içerisinde onlara alıştığınızda çok daha anlamlı sonuçlar çıktığını göreceksiniz. Bu şekilde kartlar. Efendim bugünlük benden bu kadar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kanalımı eğer beğendiyseniz kanalımda beğendim butonunu tıklamayı unutmayın lütfen. Veyahut da görmek istediğiniz, bilmek istediğiniz kartlar varsa yazarsanız yorum bölümüne, ben de elimde varsa o kartlar sizle paylaşmayı isterim. Herkese sevgiler.